Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Turan'ın yepyeni paylaşımını sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler seviyeler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.